Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere şans topu sonuçları açıklanır çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tane numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi üç artı sayımızda iki. Eğer bu çekilişte sıfır artı bir, bir artı bir, iki artı bir, üç, üç artı bir, dört, dört artı bir, beş ve de beş artı bir bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli baktığımızda sekiz liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Ee, şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Eğer bu çekilişte sıfır artı bir bildiyseniz yirmi lira, bir artı bir bilenler yirmi bir lira, iki artı bir bilenler kırk yedi lira, üç bilenler otuz dört lira, üç artı bir bilenler yüz yirmi dokuz lira, dört bilenler iki yüz yirmi lira, dört artı bir bilenler iki bin yedi yüz doksan beş lira, beş bilenler yirmi bin otuz iki lira kazanırken beş artı bir bilen kimse olmadığı için üç milyon yedi yüz yirmi sekiz bin T L'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretmiş oldu. Bunu bilgilendirelim sizlere. Şans topu oyunu birden otuz dörde kadar beş, birden on dörde kadar da bir tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineyle çektirebiliyorsunuz. Ee, bir sonraki çekilişimiz Süper Loto olacak. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz zaten şans topu büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin yüksek olduğu oyunlardan bir tanesidir. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle on beş Aralık iki bin yirmi dört Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.